<laughs> Hı?
Ya ne oldu? Hayırdır?
Ya işte dün gece falan.
Ne dün gece?
Ya öyle işte.
Ne öyle? <laughs> Hayret. Ne kadar da utangaçmışsın sen. Hiç seni böyle düşünmemiştim.
Meteciğim yani böyle şeyler benim için kolay değil biliyorsun. Yani anlayış göstermeni bekliyorum.
Rahat ol hayatım. Yani benim yanımda rahat olmanı istiyorum.
Yani senin rahatlığın benim mutluluğum.
Çok güzel.
<laughs>
<laughs> Senin mutluluğun da benim rahatlığım.
Ha, oldu işte.
Değil mi? Hmm.
He?
Hmm. Hmm. Şeyma, bugün işe gidiyor musun?
Hayır, izin aldım. Senin için.
Güzel. O zaman bugün bakabiliriz.
Neye bakabiliriz?
Ben birkaç yeri aradım zaten, görüştüm.
Bir saniye. Nereye aradın ya?
Önce birkaç alternatif bakarız.
Sen mi anlatamıyorsun yoksa ben mi salağım?
Şeymacığım, yeni bir evimiz olmasın mı?
Evimiz mi?
Evet, evimiz.
Mete, inanmıyorum sana. Harikasın.
Fena değilimdir.
Aa, inanmıyorum ya. Peki, ay bir saniye şey de olur mu böyle? Sizin evdekinden böyle o bahçeden falan olur mu?
Olur tabii canım. Sen istiyorsan havuzu bile olur.
Ay Mete inanmıyorum. Ay bir saniye, şu an rüyada falan değiliz değil mi? Uyandık.
Uyandık, uyandık.
Ama biliyor musun rüya gibi. <laughs> Mete.
Oh.
O kadar büyük ev yapıyorsun, bir tane de balkon yap bari değil mi? Zaten soyunma odasında şeydi böyle küçücüktü, hiçbir şey anlamadım. Ne yani teker teker mi soyunacağız, giyineceğiz orada? Çok saçma. Bence daha güzel bir yer buluruz aşkım ya. Yani paraya yazık.
Tamam hayatım, problem değil. Şimdi yeni bir ev var. Onun fotoğrafları var, oraya bakacağız.
Ne? Yuley bakalım.
Çok güzel bir ev. Yeni bir site zaten. Çok nezih. 24 saat güvenliği var.
Ben evi biliyorum zaten. Şeyma, sen ne diyorsun?
Ha. Ben bilmiyorum. Biraz daha anlatabilir misiniz?
Eski ev sahibi bazı eşyalarını bıraktı. İsterseniz kalabilir. Geniş mutfağı, ferah bir salonu ve kocaman havuzu olan bir bahçesi var evin.
Her katta bir tuvalet mevcut. Ebeveyn odasının içinde de bir tane var. Jacuzzi'si var. Ev merkezi ısıtmalı. Hiçbir sorun yaşamazsınız. Çok ferah, huzurlu bir ev. Epey memnun kalırsınız yani.
Mete, ben bu eve bayıldım. Aşık oldum. Yani sanki böyle küçüklüğümden beri bu evde oturmak istiyormuşum gibi hissediyorum. Bak hiç eşyamız, hiçbir şeyimiz olmasın ama ne olur biz bu evi alalım. Ne olur Mete.
Hayatım, acele karar vermeyelim. Daha başka evler de bakacağız.
Bence hiç hiç gerek yok gerçekten.
Şeymacığım, burası biraz bütçemizi aşabilir. Benim biraz hesap kitap yapmam lazım. Bir bakalım, tamam?
Peki tamam.
Canım, çıkalım mı? Hadi. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
İyi günler. Gel, buradan, buradan.
Hayat, hayat, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.